Sayın seyirciler, Belediye Meclisi Kemal Sarı'nın ifadesiyle rant dağıttı. Durugöl Mahallesi'ndeki yapılan imar değişikliğiyle bir inşaat firmasına önemli avantajlar sağlandı. Karar CHP ve AKP üyelerinin oy çokluğuyla alındı. Karara itiraz eden meclis üyesi Kemal Sarı, bu bir rant paylaşımıdır suçlaması yaptı.
Durugöl Mahallesi'nde bir inşaat firması daha önce defalarca reddedilen imar değişikliği talebine itirazı belediye meclisi gündemine aldı. Daha önce talebi reddeden meclis bu defa aldığı kararı yapılan itiraz üzerine değiştiriyor. Bu itirazın haklılığını Cumhuriyet Halk Partisi'nin Grup Başkan Vekili ve İmar Komisyonu Başkanı Emin Kalyoncu kürsüden anlatıyor.
Söz konusu imar planı değişikliğine gelen 6 adet itiraz dilekçesi incelenmiş olup okul alanının 20 metre olan bahçe mesafesi 10 metreye düşürülmesi uygun bulunmuştur. Yapılan itirazlar değerlendirildiğinde imar yollarının değişmesinin ve kat adedi artışının parsellere artı bir yoğunluk getirmediği, imar yollarının devamlılığı sağlandığı tespit edilmiştir.
Kalyoncu'nun bu açıklamasından sonra Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi'nin İl Eş Sözcüsü de olan meclis üyesi Kemal Sarı komisyonun kararına itiraz ediyor.
Bir şekilde baktığımız zaman arazinin halkın kullanım yolları net bir şekilde görülüyor. Şimdi burada halkın kullanım alanı olan tüm yollar ortadan kalkmış. Bu birinci sorum. Niye bu yollar ortadan kalkıyor? İkinci sorum, okul yerine yönelik uygulamaların 20 metre bir yol mesafesi var. Niye 20 metreye çıkarılıyor? Ayrıca yine 6 kat burası, 6 kat olarak veriliyor ama kot uygulamasından 7 katı çıkarılıyor. Bölgeyle ilgili, bu araziyle ilgili hem belediyemize hem valilik düzeyine en az 5-6 tane itiraz dilekçeleri var. Bu dilekçelerin değerlendirmesini acaba komisyon üyelerimiz yaptılar mı, yapmadılar mı diye sormak istiyorum.
Kemal Sarı'nın itirazı mecliste dikkate alınmıyor ve CHP AK Parti ittifakı ile imar değişikliğine itiraz kabul ediliyor.
Başka sorusu olan var mı değerli arkadaşlar? Yoksa komisyon raporu doğrultusunda oy çokluğuyla kabulünü oylarınıza sunmak istiyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Daha sonra bu değişikliğe neden itiraz ettiğini meclis üyesi Kemal Sarı'ya soruyoruz. Kemal Sarı, arazi sahibini koruma mantığının öne çıktığını ve meclisin rant dağıttığını, arazinin peşkeş çekildiğini ileri sürdü.
Bize konuyu biraz daha detaylandırır mısınız ve niye itiraz ettiniz onu öğrenmek istiyoruz.
Burada açık ve net bir şekilde arazi sahibini koruma mantığı var. Yani itirazımız o. Burada halk yok. Adalet de yok. Sadece kayırma var.
Her ne hikmetse AKP grubu ile CHP grubu, her iki partinin bir tanesinde adalet var, bir tanesinde halk var. Ama çıkarlar ortak olduğu zaman bu iki anlayışın burada bir başka sonuç çıkıyor ortaya. Açıkça ve net bir şekilde vatandaşın ihtiyaçları var. 5-6 tane dilekçe var. Hem valilik bünyesinde hem belediye bünyesinde. Yetmedi. Yetmedi. Yöre halkı yarın yine itirazlarına devam edecek. Buna rağmen ben buradan çağırıyorum. Mutlaka odalar bu işe müdahil olmalı. Mimar mühendisler odaları. Veya o bölgede yaşayan, Durugöl Mahallesi'ndeki yaşayan yurttaşlarımız bağlantı yolları tamamen ortadan kalktı. Kişiye peşkeş çekiliyor arazi. Bu anlamda da onlar daha duyarlı, daha etkili bir mücadele etmelidir diye düşünüyorum.
Ya size göre meclis bugün rant mı dağıttı?
Bence öyle oldu. Ne yazık ki.